Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber babamla puzzle yapıyoruz.
Evet, hadi bakalım açalım. Açsın.
Dizlerimiz. Wow, büyük mü?
Büyük
Büyük. Ha, bu yapılı.
Sökelim o zaman. Yapmışız demek ki daha önce.
Anneyle biz bunu yaptık.
O zaman bir daha yapacağız. Ben hatırlamıyorum ya.
Sökelim biraz. Hepsini sök, karıştır sonra.
Sök karıştır taktiğini uygulayalım. Bence.
Ben timsah yapıyorum.
İlk önce düz taraflarını çevirelim.
Ama ben yine de timsah yapacağım.
Tamam. Sen timsahtan bak.
Çevirelim. Sonra timsah başlayacağım ben.
Tamam.
Puzzle'ın logosunu görmezlerse diye şimdi bir kere daha göstereyim. Belki belli olmaz.
Evet bu. Evet aynen bu. Hayvanlar olan bir puzzle.
Puzzle'ın adı ne?
Animal in the Jungle. Hayvanların dünyası gibi bir şey.
Annem ilk önce annem şu üstleri ve maymunun suyunu falan yapmaya başladı. Ben de timsah biraz yapmaya başladım.
Tamam hadi. Başla.
Öyle ilk önce üstten aşağıya aşağıya şöyle üstten.
Ha.
Şöyle üstten aşağıya gidersek daha basit.
Ya bakalım. Deneyelim.
İlk önce yukarıdan başlanır çünkü.
Ben şu en alttan başlamak istiyorum. Pembeleri şuraya.
Ama ilk önce üstten başlanır her zaman.
Niye başlıyorum? Şöyle alttan niye başlamıyorum?
Ben bir su içip geleceğim.
Ben sana getiririm, otursun.
Tamam.
Sen başla.
Evet arkadaşlar, babam gitti, ben su almaya çünkü arkadaşlar sence bu buraya uydu mu? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Çünkü anlamadım ben. Büyük ihtimal olmuş. Ve ben bunu buraya uydurdum. Uydurdum, bir şey yaptım ben. Bak.
Tamam işte. En alt orası. Tamam. O da orası mı? Evet. Bak morları bulup hemen pıt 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 koyabiliriz. Mor ne? Pelikan mı bu?
Flamingo.
Flamingo. Ha doğru.
Şuradaki flamingo.
Evet. Tabii bu da en altı bak.
Tabii ki de yanda o direkt kameramanı gördüğü için görmüyorlar tabii.
Ha, olabilir.
Film gidiyor. Başka bir şey değil. Şöyle birazcık kenarda dursun. Timsahın
Evet.
Timsah.
Şimdi.
Dur bakayım. Şu şöyle olabilir.
Hı hı.
Yok yok. Çok mantıksız. Biraz mantıklı biraz. Aa buraya. He. Buraya bir şeyin vücudu gelecek. Film midir?
Ben de anlayamadım.
Evet. What happened? Hiçbir şey. Ha? Dur bakayım. Aa. Aa timsah. Gel.
Tık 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 tık.
Gel timsah. Timsahın suratını ilk defa gördüm. Böyle bir tip varmış.
Ben hiç anlamadım şu an ya.
Ben de ara sıra anlamıyorum ama mantık geliştirince oluyor. Arkaya yine aynı müziği koymayalım ama. Neden?
Tabii bakarız.
Videoya gitmesin. Neden ses? Videoda konuş dedin ya. Bunu anlamış değilim ya. Şu şuraya mı gelecek? Bu buraya mı gelecek? Anlamıyorum. Bir iki tane daha parçası olması lazım aslında bunun. Yanlış mı yapıyorum? Doğru mu yapıyorum? Şey mi yapıyorum ya? Anlamadım. Aa, oldu. Aa, oldu. İlk defa timsah yaptım. Ben anneyle yaparken hiç yapamıyorum.
Allah Allah.
Şimdi nasıl yaptım ki? Videoyu açtığımız için biraz kafa gelişti. Bana şu lazım galiba.
What happened?
Bu da timsahın kuyruğu. Ama anlamadım. Timsahın kuyruğunu bu, yani bu büyük, bu küçük. Bakayım bu buraya oluyor mu? Aa oldu. Galiba. Aa. Aa. Nasıl yaptık?
Süpersin babacığım. Ben de niye yapıyorsun ama?
Tıkır tıkır yapıyor.
Sen biliyorsun ya bu işi.
Bir tek ben hepsini tıkır tıkır, benim elime hangi parça, ben bir tek parça arıyorum. Parçayı alıyorum, bulduğum parçayla hemen tıkır tıkır yapıyorum.
Bana bir tek parça verin, ben tıkır tıkır yapayım yani.
Sen tıkır tıkır Ege'sin.
Ben bu mesela ya şuraya gelecek, buraya, buraya, böyle. Ne? Yok. Ben deneye deneye yapmaya çalışıyorum. Bak buraya.
Aynen aşkım.
Yok. Ben böyle benzetiyorum bak.
Ben renkleri birbirine
Mesela bunun şeyi buraya benziyor ama değil.
benzetiyorum. Şuraya geliyor gagası.
Buraya buranın bir yeri.
Böyle mi acaba ya? Şöyle mi? Böyle ya bu. Lan ben de ters tutuyorum.
Bu köşe. Köşe.
Aynen. Aynen. Aynen.
Arkaya belki aynen müziğini koyarız.
Bilmem, izin verirlerse koyarız.
Kim izin verir?
Tamam.
YouTube mu?
Evet.
Böyle YouTube şarkıları olmaz. Neden sessiz olmamı söylüyorsun?
Anlatırım sonra.
Evet, tamam. Videoya gitmemesi gereken bir şey.
Aynen. Ne yapıyoruz şimdi? Devam.
Ben de parça arıyorum.
Şunun devamı bu.
Ben kendi parçamı. Onun devamı
Timsah.
evet, böyle bir şey işte.
Hayır öyle değil oğlum. Ters şurası.
Orası burası ya.
Hayır oğlum. Böyle de arada bir şey daha var. Timsahın burnundan sonra ne var? Pelikanın burnu. Pelikanın burnu nerede? Ya da flamingo.
Dur dur. Bir dakika. Bir dakika.
Şu mu?
Dinozor çok tatlı. Ay ay.
Gagası, gagası. Pelikanın gagasıyla şeyin
Bu ya pelikan, bu belki de flamingo, bu pelikan. Bence. Ya bu pelikan, bu flamingo.
şu bak. Tamam oraya doğru al şimdi sen oraya doğru. Şey suyunu dökme aşkım.
İttirme ittirme dur. Şu parçaları alalım.
Onun parçaları oraya al.
Suyun dökülmesi.
Suyunu dökme. Şimdi en köşede o bir yaprak var köşede.
Burası son.
Şu olabilir mi?
Hı, bence evet.
Evet yine.
Ha timsah. Hey, timsah bitiyor. Bir tek şurası kaldı. Ve şurası.
Aynen.
Büyük ihtimalle şura mıdır? Yok.
Şimdi bu film popiş puf.
Devamı? Ya bunun devamı nerede?
Hı.
Film popişimiz. Aa, ben bunun devamını görmüştüm. Dur. Ben zürafayı yapıyorum. Ay ne zürafa, zebra. Ah, tamam. Bu da böyle mi? Şöyle mi? Böyle mi?
Öyle olabilir.
Böyle değil.
Değil mi? Bu altı çünkü.
Bence araya bir parça.
Arada bir parça var. O da şu.
Belki de.
Yok, daha var oraya demek ki. Şu yeşil, yeşil ne var? Şu yeşil.
Belki de.
Ha, şura olabilir. Getir bakayım onu. Yes.
Ama devamını bulamadım ya.
Bu da şurası olabilir mi? Şurası olabilir mi?
Evet evet. Ama ben ya değil mi?
Değil mi?
Ha, ha, ben buranın devamını istiyorum.
Ne o? Bakayım. Su aygırı mı?
Evet.
Su aygırının yüzü nerede? Şu mu?
Hayır, o babasının.
Şu o zaman. Aynen. Aynen. Aynen.
Öndeki de babasının. Babasının şeyi burada.
Tamam.
Burada, burada. Burası da. Ha, öbür filin. Fil. Sen fili yapıyordun.
Bu küçük film mi?
Sanırım evet.
Daha ona gelmedik o zaman.
Ama sana lazım olacak.
Hı.
Aa, aslan yavrusu. Ben aslan yavrusunu yapacağım. Ha, burada. Aa, bu köpek. Ben köpeği yapıyorum. Aa, aslan yavrusu burada. Köpeğin suratı da burada. Aslan yavrusuyla köpek arkadaş.
Evet. Aslan yavrusu.
Dur. Ben şuradaki yılanın suratı
Devam edelim.
anne gelmiş.
Anniş gelmiş, evet.
Neden sessiz olduk?
Sessiz olmadık oğlum.
Günaydın.
Ya ben bunu buraya sokmaya çalışıyorum. Parçalara bakacağım. Şuralar olacak mı diye deneyeceğim ama büyük ihtimalle olmaz. Şuralar bir yerlere falan deneyecektim. Zebra'nın şu kısmını hala anlamadım ama büyük ihtimalle bir şekilde anlamadım. Yani şu... Aa! Dur. Hemen alayım. O kırmızı göz ne?
Kırmızı gözne, kırmızı gözne. Niye olmuyor ya?
Yavru pi. Fi.
Buldun mu babacığım burayı? Hadi oğlum. Niye devam etmedin altı?
Deniz ne?
Oraya devam et hadi.
He? Buraya.
Evet.
Abi buraya deniyorum işte bir şey. Aa, zebranın parçası. Dur. Aa.
Buraya bak, bunun parçası birleştirmişsin ya bura.
Zebra. Zebra. Şurada, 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 şurada. Ben de 2 dakikadır bu parçayı arıyorum. Şimdi bu buraya.
Bu ne, yılan mıymış bu?
2 dakikadır buna kafa yoruyorum.
He.
Ha, ben bunu yapacağım. Bu çok güzel.
Şu en üst burada.
Ben yılanı yapacağım.
Bu ne, fil mi?
Tamam. O fil bana lazım. Bu da şuranın.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bu buranın.
Hayır. No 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 no. No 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 no.
Ama çok benziyor.
Oğlum bak o şuranın. Hemen yanı. Üstünde bak desen var. Şurada bir yer olabilir.
Ben hem şunun kafasını hem de yılanı yapıyorum. Ben yılanı yapacağım.
Şu en köşe bak. Aslanı yapalım. Elini çek, elini çek, görmüyor.
Ben bebek aslanı yapıyorum. En köşe nerede? Köşe burası.
Ha, bu buranın mı bu? Yok.
Ya ben yavru aslanı ve yılanı yapacağım.
Şurası, şurası.
Ben yılanı yapayım.
Ben de kaplanı yapayım.
Sen zebrayı yap istiyorsan.
Kaplanı yap.
Ben zebranın öbür parçasını da buldum.
Kaplan, kaplan, kaplan.
Çok terledim ya bunda.
Kaplan, kaplan, kaplan.
Allah.
Düşeceksin oğlum yere.
Hiç bunu buraya denemedim.
O bitiyor. Dur, şu bana lazım. Yuuu, yavru aslanı buldum.
Evet evet.
Bak üst.
Olmuyor ha, olmuyor.
Üst üst.
Öyle demek ki.
Hayır.
Değil.
Köşe. Ya köşe de değilmiş.
Oğlum otursana.
Oturamam.
Oğlum otursana.
Oturma hakkım yok.
Otursana oğlum.
Neden? Videoda çıkmıyor. He, anladım. Başka şeyleri yapıyorum ben. Ya ben kafama hiçbir şey takmıyorum ha puzzle'da. Puzzle'da bir tek kafama şu anda bunu taktım. Mesela şunu yok. Bu şuraya. Bu buranın. Evet buranın. Bu da o zaman buranındır. Bu da yok, bu buranın. Başka parça yok mu? Şunu ver.
Oğlum burayı açtı.
Aa, bu buranın. Şuradaki parça.
Bitirdik.
Şimdi patlatalım.
Nasıl patlatacağız?
Böyle.
Bitirdiğini göster bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Şimdi patlat.